Merhabalar, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Seramiksir markasını anlatacağız, ürün gruplarımızdan bahsedeceğiz ve sizin çok merak ettiğiniz sorulara da cevap vereceğiz aslında. Ama bu sorulara geçmeden önce Damla Hanım sizlere Seramiksir kimdir, nasıl doğmuştur bunlardan bahsedecek.
Evet, umarım güzel bir yayın olacak. Sizlere de faydalı olmasını istiyoruz. Hem kendimizi tanıtmak hem de ürün gruplarımız nelerdir Tülay Hanım'ın da dediği gibi onlardan bahsedeceğiz. Özellikle çok fazla soru kafalarınızda var, biliyoruz, öğrenmek istiyorsunuz. Bir de yeni başlayan kişiler daha meraklı oluyor bu konularda. O yüzden sizin de kafanızdaki soruları aydınlatmak istiyoruz. Öncelikle ben hani şeyi anlatmak isterim. Bu Seramiksir markamız nasıl doğdu? TSE Teknolojik Seramik Yatırımları Göktaş Grup şirketlerimizden biri. Ve 30 yıla yakın süredir de seramik sektörüne hizmet ediyoruz. Pigment üretimimiz var. Buna ilave olarak ham maddeler, oksitler gibi birçok yelpazemiz var. Ve 2016 yılında da bu yelpazemiz geniş olduğu için sır neden üretmiyoruz dedik ve Ar-Ge çalışmalarımıza başladık. Bunun sonrasında da talepler doğrultusunda perakendeye de satış olsa keşke denildiği için de online alışveriş sitemiz seramiksir.com'la Seramiksir markamız doğdu. Bu şekilde geçmişimiz bu yönlü ve
Aynen. Tabii sadece bunlarla sınırlı değil. Yurt içi ve yurt dışında da bayiliklerimiz var. Çünkü istek arttıkça biz de üretimi genişletmiş olduk. Hatta şu anda da Bilecik'teki yeni bir fabrikamızın oluşumu var.
evet,
Bu yıl sonuna kadar da onun tamamlanması planlanıyor. Bu da tamamlandığı zaman daha geniş bir alana yayılmış olacağız diyebiliriz.
alana yayılıyor.
Şimdi sizlere kısaca ürün gruplarımızdan bahsedelim. Tabii ki de Seramiksir'in doğuşunda etkili olan en önemli etken sır neden yapmıyoruz sorusuydu. O yüzden sırlarla başlayabiliriz. Sırlarımız düşük derecede, yani 1040 derecede transparan, opak, mat ve artistik sırlar olarak ele alabiliriz.
Evet.
Yüksek derecede ise artistik sırlar ve yine ana bazlar şeklinde varlar. Çeşitlerini zaten sitemizden inceleyebilirsiniz. Bunun dışında raku sırlarımızın da çalışmaları devam ediyor. Kısaca size sırlarımızın özelliklerinden bahsedelim isterseniz.
Aynen öyle. Bunlar çok fazla soruluyor ve merak ediyorsunuz, biliyoruz. Mesela transparan sırlar deyince örnek veriyorum, desen yaptınız ve üzerine transparan sır attığınızda o deseni görmenizi sağlıyor. Transparan demek bu demek. Mesela opak sırda ise opak sırla sırladığınızda alt bünyeyi göstermeme olayı aslında.
Mat sırlar yine transparan sırın aksine transparan sır parlak bir sır olduğu için mat bir yüzey oluşturuyor ve yine örtücüdürler. Bizim burada artistik sırlarımız aslında çok merak ediliyor. Artistik sırlarla ilgili bazen akma yönünde Geri dönüşler alıyoruz. Bunları Damla Hanım açıklayabilir size.
Onda da artistik sırlarımızda zaten transparan opak mat sırlarımızda herhangi bir akma durumları olmuyor. Onları istediğiniz 1040 derece tavsiye ediyoruz. O derecelerde yapabiliyorsunuz. Ama artistik sırlarda bu dereceler fark ediyor ve bunları biz etiketler tasarımında zaten belirtiyoruz. Bu akıcıdır ve buna göre zaten alıyor olmanız lazım. Ya da aldıysanız da ona göre kullanıyor olmanız lazım. Bizim naçizane size tavsiyemiz, örnek veriyorum artistik sırlarda özellikle tek kat, iki kat ve üç kat. Bu uygulamalar çok fazla değişiyor. Etkiyi çok fazla değiştiriyor.
Evet, bu uygulamayı yaptığınızda kaçıncı katta aktığını görebilirsiniz ve daha kontrollü bir sırlama sağlayabilirsiniz. O yüzden deneme plakaları bizler için önemli.
Evet.
Aynen. Şimdi burada sizlere detaylı şekilde sırlarımızdan bahsetmek istiyoruz. Yeni sırlarımız kartelamızda yoktu. Özellikle bunları size tanıtmak istiyoruz. Öncelikle kartelamızda göremediğiniz yeni 1040 derecelik seramik sırlarımız ve porselen sırlarımız mevcut. İsterseniz 1040 derecelik seramik sırlarımızı sizlere tanıtmakla başlayabiliriz. Sürümleri kolay, çökme problemi yaşamayacağınız sırlar. Derecelerini sitemizden kontrol edip uygun sıcaklıklarda kullanabilirsiniz. Yakından bakmak gerekirse sırlarımız oldukça güzel ve efektli sırlardır. Uygularken yine öncesinde deneme plakaları oluşturmanızı tavsiye ediyoruz. Özellikle mat renklerimiz artistik olarak yeni ve güzel renkler olduğunu söyleyebiliriz. 1040 derecelik sırlarımız zaten artistik sırlarımız özellikle vardı. Bunlara yenilerini eklemek istedik. Yeni eklediğimiz sırlarda özellikle sizin isteğiniz doğrultusunda renklere yer vermeye çalıştık. Gri rengimiz özellikle sorulan renklerden biriydi. Yine sarı yeşil lime adını verdiğimiz rengimiz sizin sorduğunuz güzel renklerden bir tanesi. Yine canlı renklere yer vermeye çalıştık. Turkuazlar yoğunlukluydu kartelamızda. Bu renklerden biraz daha çıkıp alternatifler oluşturmak istedik sizler için. Sırlarımızı siteden detaylı şekilde inceleyebilirsiniz.
Yeni sırlarımızdan sonra eski standart sırlarımızdan da bahsetmek istiyoruz. Çünkü burada önemli noktalar var. Şöyle ki bu artistik sır kartelamız. Bunları bayilerimiz, satış noktalarımızda hani sır görsellerimizin bulunması için özellikle tasarladık. Burada hepsinin dereceleri yazmaktadır, tavsiye ettiğimiz dereceler ve gıdaya uygun olup olmadığı da işaretlerle gösterilmektedir. Uygun olmayanlara çarpı konulmaktadır.
Bunları biz etiket tasarımlarında da zaten hepsini gösterdik. Özellikle o bilgilere bakarak kullanmakta fayda var.
Sırlarımızda özellikle dikkat çekmek istediğimiz noktalardan kimileri, örneğin 1020-1040 arası dediğimiz ya da 1000-1040 arası dediğimiz sırlarımızda akıcılığa dikkat edelim. Zaten akıcılık işareti de vardır. Bu sırlarımızı kullanmadan önce mutlaka deneme plakalarında denemelerini yapalım ve sonuçları gördükten sonra kullanalım. Onun dışında kullanmak istediğimiz sırları seçerken yine bünyemizle uyumu ya da kullanmak istediğimiz yoğunluğu gibi noktalara dikkat etmekte fayda görüyoruz.
Ve kullanmadan önce çalkalamayı da unutmayalım lütfen. Bu da transparan seri kartelamız. Bu transparan serimizin hepsi gıdayla temas için uygun ve tavsiye ettiğimiz pişirim sıcaklığı ise 1040 derece. Burada zaten hepsinin derece tavsiyeleri yazıyor ve gıdaya uygun olup olmadığını da görebiliyorsunuz. Transparan sır derken de altta örnek veriyorum desen yaptığınızda o desenin görünmesi.
Opak sır serimiz gördüğünüz gibi karşımızda kartelamız. Burada sırın özelliğinden dolayı opak sırlarımız daha pastel tonlarda sonuçlar vermektedir. Yine tümü 1040 dereceye uygun sırlardır ve akıcılığı olmayan sırlardır. Burada bizim için önemli olan nokta şudur ki opak, yani örtücülüğü olduğunu biliyoruz bunların. Örneğin kırmızı çamurda ya da şamotlu çamurda kullandığınızda da tam bir örtücülük sağlayacaktır sırlar. O yüzden kullanırken akıcılığı olmadığı için ve örtücülüğü de olduğu için rahatlıkla kullanıma uygundur.
Mat sır kartelamıza gelirsek bunların pişirme derece tavsiyesi de 1040 derece şeklinde ve tüm serimiz gıdayla temas için uygun. Burada da zaten işaretlerini görebiliyorsunuz. Çok canlı renkler tasarladık sizler için ve gerçekten fırçayla kullanımı çok güzel. Tavsiye ediyoruz, kullanmalısınız kesinlikle. Mat sır kartelamızdaki renkler örtücü özellikteydi. Ve sizden gelen taleplerde transparan mat olsa keşke dediğiniz için biz de sizler için transparan mat sır geliştirmeye başladık ve yakın zamanda sizlerle paylaşıyor olacağız.
Evet, sır altını da özellikle uyguladık ki örtücülüğünü görelim. Örtücülüğü hiç yok ama mat bir yapısı var. O yüzden oldukça güzel oldu deyip yayınımızı burada sonlandırabiliriz.
Evet.
İlginiz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.